Dikkat, bu torrent bilgisayarınıza zarar verebilecek dosya. Ya s*** okudum onaylı.
Onaylıyor.
Tamam, indirdik. Ya sikerim, bu ne amına kardeşim, işimiz gücümüz. Tamam hocam, tamam, eve gideceğiz.
Hocam eve gideceğiz ya.
Ya yok beyler, save mave olmuyor. Sike hilelerimizi yazalım. Yazak mı? Brovix. Mesoyam. Ananı soy. Ya bak şöyleyken normal ama şunu açtığım an yar beyim oluyor. Bak bak. E D P I'ni düşünek dur. Windows uygulama, hayır tabii ki de izin vermiyorum. Neyi yüklüyorsun amına, madem bozacaktın neden
düzelttin beni, artık yoruldu bu Amına.
normal, ben normal. Bak şimdi bak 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 nasıl yürüyor bak. İyi izle. Ambulans niye geldi am? Lan dur, beni dövüyor. Ama ne kaçıyordun sen? Ya sen gelene kadar madem bozacaktın neden düzelttin beni?
Artık yoruldu bu beden vicdansız.
Grove Street Home. Alice was fuck fuck fuck. Oh shit man, ne oluyor? Oo. Hop. Böyle de arabanı rampa olarak kullanırım, hadi eyvallah. Arkadaşlar bu arada save indiremedim.
Tamam kardeşim.
İndirebilirsek daha farklı bölümler oynarız tabii. Bu bölümün ama ben de oynamak istemiyorum ama mecbur yani, ne yap?
Ya adam bulamadık.
Oo. Bana bakın lan.
Arvadınızı s**.
Hop. O bizimkiler de gelmiş bu sırada. Şöyle bir daha Hesoyam. Ananı soy <laughs> yazalım. Madem bozacak. Biz yan silah hilesini şey hile.
Konuş artık.
Aa, aa, nasıldı ama arkadaşlar R P?
Yarram.
İngilizceniz nasıl?
To save the game, pick up the diskette.
Bisik bilmiyor.
Time by six. Aynen öyle, tamam.
Kardeşim.
Save'lerin hepsi inik bak, görüyorsunuz. Lan benden büyük save var oyunda. Neyse dur, bundan iki tane kaydedek de belki. Madem bozacaktın ne?
Kara mizahın da bir dozu var.
Oo abla al bunu. Çanta verdim lan, Gucci çanta. Ryder ne yaptın kardeşim? altı saat kadar falan ben osur osur. No way I will.
Bisik bilmiyor.
Anam çok hızlı. Çok hızlı.
Aynen.
Biz her zaman buradaydık falan filan.
Falan filan der.
Lan altta battım yanlışlıkla. Amına abi bana ne yap?
Yanları al, üstü kalsın ne oğlum?
Hangi saçıydı lan? Şu mu iyi? Şu high fade. Bu ne amına?
Heee şöyle amına koyayım, tas kapak kes ya.
Biz normal bir bıyık çizelim gidelim. Daşşama <laughs> döndü ama para böyle yenir.
Babasının arvadını s**.
Bak şimdi. Nasılım babuş?
Nasılım babuş?
Nasılım babuş?
Yarram gibi.
Ayakkabılar.
Ayakkabılar nasıl?
Yarram gibi.
Kapat.
You are look too
Sikini.
Ben demedim.
Nerem sikini kardeş?
Öyle bir soruya cevap verecek bir adama benziyor muyum?
Bana sen nasıl falan dersin lan?
Sikini
Gevşek. Arabanın da
Ya bunun da amı. Şimdi sikerim lan. Neden?
Gideyim bir yemek yiyeyim ama. Lan nasıl öldüm? Ananı bacı. Şimdi iki saat şey izlettirecek. Çıkmak lazım. Ananı. Madem bozul.
Dur abi, sus abi.
Lan silahlarımı aldım. Gerçi yazarız, hileyle yazmadık lan. Polis bey girmeyin. Salak yanacak ama.
Taksi lazımdır abi.
İşte geliyor.
Nasıl yanmadı? Al o zaman bu bombayı. Sen ölümsüzsündür herhalde. Adamın amı pattı. Kardeşim in, in, iner misin arabadan? Aa, hayır hayır hayır, arabadan atma. Oros.
Lan orada önüme niye geçiyorsun ya? Yar ya önüme kırma. Yavşa. Bak açamıyorum işte, açamıyorum. Yandım.
Götüm yanıyor.
Hop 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 önüme kıranı sikerim, önüme kıranı sikerim. Kendimi sik geri zekalı özürlü. Özürlü amına koyayım, duvara çarptı. Senin ben süreceğin arabayı sik. Şurayı bir yere. Neresiydi burada kırılacak. Amına koduklarım, önüme kırmasanız olmuyor değil mi? Yarra. Frame limiter kapalı ya. Bak şimdi iyi izleyin, iyi izleyin. Nasıl bak amı götü dağıtıyoruz bak, iyi izleyin. Bak şimdi bak bak hop. Olmadan onu fix demişler mi? Diyeceğim de oyun iki bin beş iki bin onda kaçta çıktı bu oyun? O zamandan beri herhalde düzelteceklerini düşünmüyorum. Hop.